Nereye gideceğimizi düşünüyorsun babişko?
Şimdi babişkocum, bizim bu arkadaşlarımız neredeyse onların yanına gideceğiz. Benimle altına sıçmaya, korkmaya, ebeyinkini görmeye var mısın Kuzey?
Varım.
O zaman neredesin?
Buradayım.
Hani kayıpsın.
Sen neredesin?
Şimdi haritaya bakalım.
Evet.
Bizim adamlar, biz şunlarız. Bizim adamlar da şu manyaklar herhalde.
He, arıyorlar etrafı.
Şuradan bir gidelim ya.
He, böyle gidelim böyle.
Sakin sakin gidelim.
Birisi var mı? Önden sen altına sıçarsan artık.
Anam cereyan gitti.
Onu ben yaptım.
Neyi sen yaptın? Işık gidiş gelişine mi?
He.
Biri oyunu terk etmiş. Yememiş yani.
Altına sıçmış.
Kimse var mı?
İşte.
Biz yanlış yerde miyiz lan? Kaçış alanı diyor. Okul diyor. Bölgeyi keşfedin. İlk görevimiz oymuş. Burada ne var? Bir şey var. Açıl susam açıl. Susam gitme <laughs> susam. Bu ne? Bir şey buldum.
Ah, bir şey var.
Bu ne?
Nedir? Bir dakika.
İngilizcemiz de yok ki.
Ne diyor? Oku.
Okuyorum. Test tuttum. Hebele hübele hübele hebele diyor. Şarjı bitti. Ha, bunu alabiliyor muyuz? Aldım.
Aldın mı?
Aldım da hani ne yapıyoruz bunu? Gerek değil demek ki. Bıraktım.
Bir kere yere bakar mısın diyorum.
Aa, bir şey var yerde.
Ah, kemik. Al.
Aldım.
Al. Dişimi fırçalarım. Ha, burada da var.
Dişimi fırça yok lan. Ne var?
Burada. Yanıma gel.
Sen niye almıyorsun? Pardon da hep ben alıyorum.
Ay sen al bana ne? Senin işin bu.
Ben toplayıcı mıyım?
Evet.
Sen nesin?
Ben senin yardımcınım.
Allah o da üstüne kapatırım. Ne diyor?
Ben de böyle duruyorum. Geçemezsin.
1, 2, 3.
Ne yapalım lan? Dişimi mi fırçalayacağım?
Yeşil, bir dolu, bir boş. 3. Gel hadi. Aha gitti geldi.
Ben yaptım.
Görüntü gitti. Görüntü geldi. Şu an altımızı sıçacak oyun bulduk.
Korkunç oyun ama eğleniyoruz biz. Aç kapıyı.
Bak bütün kapılar açılıyor Kuzey.
Kapıyı eğiyorum. Neden?
Bu ne lan?
Bu ne?
Füze mi bu? Yine gitti.
Bana ne lan? Kalem.
Bir ses.
Kalemi kırmış bir de ama.
Ses kas, ses kas. Şurada bir şey geliyor, pıtır pıtır ediyor. Bizim adamlar mı bunlar? Sende fener yok mu?
Var. Sen etrafı çekiyorum.
Come here!
Nereye lan, nereye? Bu come here diyorlar.
Here!
Ha, onlar da buradaymış. Ha, gene bağırıyor salaklar.
Mal gibi bağırıyor.
Come here.
Neredesiniz come here'lar?
Come here!
Kameralar neredesin?
Nerede lan bu adamlar?
Kamir kamir deyip diyorlar.
Geliyor musun sen?
Arkandayım. Şarjım bitecek.
Hayır, benim de şarjım bitiyor.
Şarjım bittiğinde kapanıyor fenerim.
Ha, burada bu kapı kapalı. Lan arkadaş bunlar da nasıl bir şey ya?
<laughs> Şimdi gördüm az önce karakterini.
Koş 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 koş.
<laughs>
Bir şey var mı? Aa, burada burada. Adamlar burada Kuzey.
Bir malı bulduk.
Sayın gerizekalı arkadaşımız, burada hiçbir şey yok. Biz az önce baktık buraya.
Bir mal gibi geziyorlar.
Ne aldın lan oradan o?
Bak bir şey varmış.
Vay, biz bulamamışız.
Adam daha zeki. Adam görev yapıyor baba.
Ya görev yapıyor, neye yapıyor sanki? Altına biri çıktı mı karşımıza altımızı sıçacağız. Lan gitti geldi.
Bana yaptım onu.
Hangi tarafa gitti o?
Ha şurada beni takip et.
Dur. Ortalama gerilim verelim.
Sarı ismi var bak.
Ghost spotted.
Bak nasıl baktı oraya, gördün mü? Sıçtı. Ya akıllı olacaksın oğlum. Ya bunu alamıyoruz mu ya?
Neredesin? Bensiz gitme. Baba götüme yüzden ışık tutuyorum. Bir şey demek ister misin?
Ne yapmayı istiyorsun?
Bize bir şey demek ister misin? Aa!
Sen
Karakterinin gözünü görüyorum.
ne gereği var gözüne? Kilitli kapıları açın diyor. Kilitli kapı başka yok ki. Hepsini açtık. Üst katta yok. Alt kata gidelim.
Ne yaptın? Götüme sıçtım. Yukarıya çıkan sen misin?
Burada ne var? Hayır. Kapı anahtarı arayacağız Kuzey.
Hadi. Seni soyayım mı? Baba hadi şuradan kalem alıp ödev yap.
Lan öyle değil. Dur. Kapının anahtarını bulmaya çalışıyoruz. Aha bir şey var şurada. Bu ne? 2.
Bu şu ikinci, sen ikisin, ben birim. Tamam mı?
Kuş 2 dedi. Ne alaka? Lan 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 lan. Ceryan gitti geldi.
Bak şu an önünü göremiyor musun?
Görüyorum. Ama bir şey var burada. Kuşu buldum.
İki kuş, iki tane var burada. Aa bir tane daha var. Kutu.
Bir şey var burada.
Aç onu.
Ne yaptın lan?
Ne yaptın lan?
Aldın mı?
Yok ben almadım onu. Ha şurada bir şey var.
Niye almadın kutuyu?
Sen almadın mı?
Sayın beyefendi.
Hello? Help me!
Baba abiyem benim he.
Ah!
Abiyem benim.
Sebep?
Baba önüme canavar çıktı.
<laughs> Benim de çıktı.
Aa, neredesin?
Altıma sıçtım, öldüm galiba.
Yanımdaki balkabağı sen misin?
Öldük öldük.
Yo, balkabağız.
Balkabağı mıyız?
Evet. Ben bu oyunu biliyorum. Balkabağı oluyorsun canlandığımda.
Ha, bir süreliğine balkabağı mı kaldık?
Gel. He. Yanındaki benim bu arada. Kabak gibi duran.
Ben göremiyorum ki seni. Böyle öküz gibi her yere dağılırsak olacağı buydu.
İşte. Aa, yere yatmış mal gibi canavar.
Hello.
Hı?
Valla ne yapayım, yemek yapıyorum.
Mal canavar yere yatmış.
Sen ne yapıyorsun?
Yanımda.
Yere mi yatmış?
He.
Ama biz kalkar kalkmaz biz bir daha mı öldürecek?
Yo.
He, uğra. <laughs> Sevinir annem. <laughs>
Heh.
Şey, uğrasaydın.
Babişkom neredesin?
Heh,
Bu ne lan?
Sen neredesin?
Şu an alamıyorum hiçbir şey. Abi hala Araf'tayız.
Ben aynı yerdeyim.
Sevinir zaten.
Sen neredesin?
Kuzey biz hayaletiz.
Hayalet miyiz?
Görevim kemikleri bulmakmış zaten benim ki ilk başta. Ha, buldum.
He,
Bu hayalet sen misin?
tuvaletin geldi senin de.
Ne hayaleti?
Burada bir şey var.
He, Murat söyledi.
Bu ne?
Hadi hayırlı olsun. Hadi inşallah güzel bir şey alırsın.
Benim herhalde. Hareket ediyor muyum? Şu an hareket ediyorum.
Yo, dümdüzsün.
Gönlünüze göre bir şey olur.
O ben değilim.
He. Ya biz duvarın içinden niye geçemiyoruz?
Tamam. Yani ne model bakıyorsunuz ona göre aklımda bulunsun.
Ben en son kattayım.
Kuzey abi.
Aa baba.
Aa, bu senin içinmiş bu sandık Kuzey, gel. Sana konum atıyorum. Dur.
İyi aşkım, sen köyden mi geliyorsun?
Hani konum atamıyorum. Beni nasıl bulacaksın?
Aa, burada bir tane mal ölüsü var.
Ben yeşil noktayım.
Hı.
Yani öyle de bulamam. Üç aynı renk, biri sarı. Hayır çıktı.
Aa, ben de böyle oldu.
Oo.